Aziz milletim, Cumhuriyetle birlikte oluşan devlet, kurumsallığımızı değerli bilim insanı Şerif Mardin hocamız kişi otoritesine dayalı onur anlayışından yasa ve kurallara dayalı onur anlayışına geçiş olarak tanımlar. Peki bugün geldiğimiz noktada AK Parti iktidarı sizce hangi onur anlayışına sahip? Bu sorunun cevabını daha geçtiğimiz hafta ekonomideki uzmanlığından ziyade sitcom repliklerini andıran abuk sabuk demeçleriyle öne çıkan Nebati Bakan'ın bizzat kendisi verdi. Gözlerine bakılamıyor, öyle ışık var yani. Bu arkadaşımız ne dedi? Duyduğumda kulaklarıma inanamadım. Bir problem mi yaşadınız? Rahat olun. Bize hemen ulaşırsınız. Bürokrasiyi alaşağı ederiz. Arkamızda Cumhurbaşkanımız var. Mevzuatı da değiştiririz. Üstelik bunu kime dedi? Yabancı yatırımcılara dedi. Türkiye Cumhuriyeti tarihi böyle bir rezalet görmedi. Türkiye Cumhuriyeti tarihi böyle bir cıvıklık görmedi. Türkiye Cumhuriyeti tarihi böyle laubali bir yönetim anlayışına hiç rast gelmedi. Yazıklar olsun demekten dilimde tüy bitti. Bu açıklama ülkemizde bir devlet krizi olduğunun itirafıdır. Aslında Nebati Bakan diyor ki biz kanun, yasa, yönetmelik tanımıyoruz. Sizler de Türkiye'ye yatırım yaptığınız takdirde Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarıyla veya kurumlarıyla bir sorun yaşarsanız bize gelin. Biz sizin adınıza bütün yasal şartları ortadan kaldıralım. Yani Türkiye'de kurumsal bir devletle muhatap olmayın. Gelin doğrudan kişilerle muhatap olun. Neresinden bakarsanız bakın, içinde yaşadığımız bu ucube sistemin ucubeliğinin bundan daha net bir ifadesi ve tarifi olamaz. Nebati Bakan'ın sözlerinden anlıyoruz ki padişahım bilir. Ama bunlara artık şaşırmıyoruz. Çünkü iktidara gelişlerinin üzerinden 20 sene geçmesine rağmen ne Sayın Erdoğan ne de birlikte çalışmayı seçtiği bu fevkalade nitelikli arkadaşlar bir türlü devlet kavramını özümseyemediler. Bir türlü Cumhuriyet ile barışamadılar. Bir türlü Atatürk'ü anlayamadılar. Onun büyük vizyonunu kabullenemediler. Kıskandılar ya, kıskandılar.
İktidarda oldukları süre boyunca devlet kurumları Sayın Erdoğan'ın kişisel mülküne, kanunlar ise onun ağzından çıkacak iki kelimeye indirgendi. Halbuki devlet onu yöneten kişilerden bağımsız, soyut bir kavramdır. Devletin ruhunu kanunlar ve kanunları uygulamakla görevli kurumlar oluşturur. Ve bir devlet kendi egemenlik sahası içinde kanunlarını uygulayabildiği kadar devlettir. Burayı şereflendiren, kendini Türk milliyetçisi olarak tanımlayan, uzun yıllar bürokraside görev yapmış, şu anda siyasette beraber çalıştığım arkadaşlarım bunu çok daha, bu söylediklerimi kalplerinden, yüreklerinden çok derinden hissediyor ve acı duyuyorlardır. İşte Cumhuriyet'in kişi otoritesine dayalı onur anlayışından, yasa ve kurallara dayalı onur anlayışına geçiş dönemi AK Parti'nin becerikli ellerinde tam tersi yönde işlemeye başladı. Devletimiz olabildiğince zayıflarken kişiler, şahıslar güçlendi. Karşımızda adeta 14. Louis gibi devlet benim diyen bir Sayın Erdoğan var. Pasta yiyin de diyebilirdi. Karşımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarını ve kurumlarını herkesten önce ihlal eden ve bunu kendinde hak gören bir iktidar var. Karşımızda kendisi kanuna uymak zorundayken kanunu kendisine uyduran, istediğini kayıran, istediğini cezalandıran keyfi ve hoyrat bir zihniyet var. Karşımızda ülkedeki kurumsal devlet yapısını ortadan kaldıran ve kendisini devletin yerine koyan ucube bir yönetim anlayışı var. Değerli dava arkadaşlarım, biz bugün sadece bir siyasi partiyle değil, devlete karşı alınmış bir tavırla mücadele ediyoruz. Kötü bir tavırla mücadele ediyoruz. Devletin soyut kişiliğini öldürüp onun yerine Sayın Erdoğan'ın biyolojik bedenini koyan bir tavırla mücadele ediyoruz. Bürokrasiden medyaya, hatta iş dünyasına kadar her alanı Erdoğancıkların istila ettiği Cumhuriyet kanunlarının yerini de Sayın Erdoğan'a sadakatin aldığı bir tavırla mücadele ediyoruz. Maalesef artık bugün Türkiye'de ne modern bir devletten ne de eşit vatandaşlıktan bahsedemeyiz. Bunun çok acı bir örneğine geçtiğimiz günlerde Adana'da şahit olduk. Biliyorsunuz Sayın Erdoğan başörtülü bacıları konusunda çok hassastır.
Her fırsatta başörtülü kadınlarımızın hakkından, hukukundan bahseder. Biz sanıyorduk ki Sayın Erdoğan için bu ülkenin tüm dindar kadınları birer kız kardeştir. Başı açık kadınlarımız için ne düşündüğü zaten İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasıyla ortadadır. Meğerse işin aslı öyle değilmiş. Meğerse başörtülü olmak, dindar olmak, kendini Müslüman olarak tanımlamak, Sayın Erdoğan'ın bacısı olmak için yeterli bir kriter değilmiş. İşte biz Adana'da tüm çarpıcılığıyla aslında bu gerçeği gördük. Adana'da yaşananlar bize gösterdi ki Sayın Erdoğan'ın bacısı olmak için başörtülü olmaktan önce kendisine tabi olmak gerekliymiş. Yani asıl mesele dindar olmak değil, yandaş olmakmış. Başörtülü kadınlarımızın hukuku AK Parti'ye oy verdikleri sürece kutsalmış. Yani oyunu basarsan baş tacısın, itiraz edersen copu yersinmiş. Hey gidi hey! Yunus ne güzel söylemiş. Zulm ile abad olanın ahiri berbat olur. Bu ülkenin dindar kadınlarının, hani bağırıyor diye böyle boğazından ses çıkara çıkara Sayın Erdoğan. Kimler kimlerle berabermiş. Aha da burada görüyoruz işte. Dindar kadınlarımızın omuzlarında iktidara gelip o kadınları coplatarak iktidardan çekip gitmek. Şu ironiye bakar mısınız? Gerçekten ibretlik. Boşuna değil büyüklerimiz ahir zamandır herkes ettiğini görecek diyor idi. Demek ki ettiğini görmeden ahirete gitmek yokmuş. Değerli dava arkadaşlarım, biz bu hastalıklı tavrın memleketimizin huzurunu, milletimizin geleceğini tehlikeye attığını biliyoruz. Bir kişinin kendi iradesini devletin bütün kurumsal yapısının üstünde konumladığı bir anlayışın mutlaka çuvallayacağını biliyoruz. Şahsi hırslarına kapılanların hem kendi milletine hem de diğer milletlere yaşattığı acıları dünyanın her yerinde görüyoruz. Mesela Rusya'ya bakalım. Rusya'nın tüm uluslararası hukuk normlarını hiçe sayarak Ukrayna'ya yönelik acımasız ve kanlı işgal girişimine bakalım. Putin'in çar olma hayali uğruna Rusya'yı sürüklediği bataklığa bakalım.
Kiev'in 48 saat içinde düşmesini bekleyenler neredeyse bir ayını dolduracak bir savaşın içindeler. Ukraynalılar çok zor koşullarda gösterdikleri mücadeleyle tüm Ukrayna'ya iki temel tarihsel gerçeği hatırlatıyor. Birinci gerçek, saldırgan maddi açıdan ne kadar güçlü olursa olsun bağımsızlığa inanan ve bu uğurda mücadele eden bir milletin kaybetmesi mümkün değildir. Ukraynalıların mücadelesi Rusya'yı her geçen gün batağa saplamaya devam ediyor. Bugün Ukrayna'da yaşanan şey işte budur. İkinci gerçek ise devleti kendiyle eş gören bir tiranlığın akıl ve uzmanlık gerektiren konularda mutlaka işleri batıracağıdır. Bunların ortak özelliği bu bahsettiğimiz yöneticilerin literatürde sultancıl popülist liderler deniliyor. Diktatörlükle otoriterlik arasında giden gelen, bazısı kafayı karıştırıp o ülkenin, o ülkede yaşayan her insanın babası olduğunu kendini zanneder. Bu patolojik ve psikolojik, psikiyatrik bir durumdur. Bunları bir kenara bırakıp ama bildiğimiz bir şey var. Bir insan her şeyi bilemez be kardeş. Putin her şeyi biliyor şu an itibariyle, onu görüyorsunuz. Bunu bir algoritma olarak her yere koyun, kimlerin neleri bildiğini. Çünkü tiranların gerçeklik algıları bozuktur. Çünkü tiranlıklarda kimsenin gerçekleri söylemeye cesareti yoktur. Tiranların da zaten o gerçeklere ihtiyacı yoktur. Onların yalaka danışmanlara, partizan bürokratlara ihtiyacı vardır. Bu yüzden de ne kendi milletlerine ne de insanlığa yarar sağladıkları görülmemiştir. Keza Putin de bu yolda emin adımlarla yürüyor. Uluslararası yaptırımlar Rusya'yı bir anda onlarca yıl geriye götürdü. Adeta dünyadan yalıtılmış bir açık hava hapishanesine çevirdi. Binlerce insan hayatını, işini ve memleketini kaybetti. Ne için? Bir kişinin çar olma hayali için. Bugün Rusya'da devlet aklının yerini Putin'in ve etrafındaki oligark çetesinin menfaatleri aldı. Ne kadar benziyor değil mi? Ve bugün Rus devleti Putin ve arkadaşlarının elinde her zamankinden daha güçsüz halde. Çünkü Rusya bir despotun kişisel paranoyasını milli güvenlik, servetini koruma arzusunu da ulusal çıkar ve de beka meselesi olarak tanımladı. Günün sonunda kaybeden de Rus milleti ve Rus devleti oldu. Manzara size de bir yerlerden tanıdık geliyor mu?
Değerli milletvekili arkadaşlarım, devletin kurumsal yolundan bir kere ayrılınca gerisi de çorap söküğü gibi gelir. Sizden hesap soracak kimse olmadığı zaman ülkeyi babanızdan miras kalan bir dükkan gibi görürsünüz. Vatandaşınızı köleleştirmeye çalışır, ülkenizi de pazarlanacak bir kupon arazi olarak görmeye başlarsınız. İşte Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının düştüğü durumda tam olarak budur. Bugün geldiğimiz noktada ekonomiden tarıma, eğitimden sağlığa kadar ülkemiz için kritik öneme sahip her alanda bu çarpık bakış açısının memleketimize verdiği zararları tüm gerçekliğiyle yaşıyoruz. Elbette ki göç politikasını da bu kirli anlayıştan ayrı düşünemeyiz.